Maalesef.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Git eşşoğlu eşek seni.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüne devam, ay üçüncü bölümüne devam ediyoruz.
Ha.
Ne oldu?
Hareketlere bak. Merhaba arkadaşlar. Kimlerle konuşuyorsun? Arkadaşlar kim?
Ya.
He?
Ya!
He? Kim arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldim. Dediğim gibi Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ha. Bakayım. Şimdi biz maden yapacaktık da. Abime bağırmaktan boğazım ağrıyor ya. Niye kasıyor bu kadar? Creeper patladı burada. Ben o madenin yanına gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şunları toplayalım. Ay. Bu kömürler çok uzun sürüyor. Ben bu kömürleri kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, cidden çok biraz uzun sürdü derken bu mağara değilmiş ki zaten. Mağara mı? Anlamıyorum. Dur, yukarısı da vardı bunun. İki yol. Aa, bak betmiş ya. Bir dakika. Yarasa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Anam korktum ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada yarasa? Ha? Ne yapıyorsun? Neyse kal kalsın. Yumurtasını. Karanlıklarda çıkan bir şeydir. Bet. Parkurcu yapacağım bir dakika. Önce şunları alalım.
Hiç zıplamadı. Ben buraya çıkıp hemen geliyorum. Ama cidden taş koymuş. Arkadaşlar bir tık da geçtim ya. Bak. Arkadaşlar şuraya takıldım. Sonra direkt sola şu şeye tıkladım. Gittim. Şu şeyi takip edin. Ortadaki şeyi takip edin. Şu tarafa doğru gittim. O taşa tutundum sonra. Niye indim onu da bilmiyorum. Heh. Neyse. Ben ne gördüm ben? Ha. Peaceful. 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 Anam. Love var love. Eski sürümde bir yanlışlık olmuş. Ya bunları kazmak çok uzun sürüyor ya. Odada kendi yalnız başımdayım. Video çekiyorum. Çünkü ne dediyse çok ses geliyor. Diğer videolarımda duymuşsunuzdur. Görmüşsünüzdür diyecektim az kalsın. İyi espri yaptım yalnız. Espri niye dedim ona? Espri yapmadığım şeye espri dedim ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Bay. Arkadaşlar bir dakika. Şurayı biz niye kapatmadık? Lan nereye koyuyorum ben? Oh, altın. Nereden geliyor lan bu su? Bir dakika. Altın bu, emin değilim. Evet altın. Kesinlikle altın. Kesinlikle altın. Bunlar nerede var ya? Daha nerede var kardeşim? Nerede varsın daha? Evet. Evet. Ha tamam. <gasps> Altın. Aa bunlar kazılmıyor değil mi la? Neyse. Ha tamam. Ben buraya bir tane meşale koyayım.
Tamam. Şuralara gidelim. Hiç yanmak istemeyiz bence buradan. Taş olmuş zaten buraları. Niye? Seni de istemiyorum. Git. Arkadaşlar bu kömürleri kırmak çok uzun sürer. O yüzden videoyu durduruyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, like atarsanız sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.